Bana bak Muazzez'im. Zararlı dediği her şeyi yiyeceğim ulan. Daha ötesi var mı? Allah Allah.
Sevgili izleyiciler, üçüncü karşılaşması Bulgar milli takımının başında.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz ya?
Ah geldi. <laughs> Otur oğlum otur. Maç seyrediyoruz bak. Ha, sen de otur. Bundan sonra böyle artık.
Düne kadar evleneyim diye çekmediğiniz numara kalmadı. Ne oldu şimdi?
<laughs> Evlilik mi? <laughs> Evlenip de ne yapacaksın oğlum? Deli misin sen? <laughs> Takıl bize, özgürlüğünü yaşa. <laughs>
Evlilik manyaklık evladım. Çekilecek dert değil.
Ne içtiniz siz?
Evlilik bir erkeğin kendine verdiği en büyük ceza. Esaret.
Ben hiç öyle düşünmüyorum. Onlar gibi düşünmüyorum Demir. E, Çisil bana bir haber yolladı mı? Bir şey dedi mi? Ne dedi?
Unutsun beni.
Ya yapmayın ama böyle. Hem onlar evinizin direkleri.
Ne gerek var canım sizin bu kadar birbirinize girmenize?
Ne direği canım? İskele direği. Kırk yıldır çekiyorum ben bunu. Artık kendi evimin direği benim kızım. O kadar.
Aman bırakın canım. Burunları sürsün biraz. Hatalarını anlasınlar.
Anlasınlar neyi kaybettiklerini canım.
Göreceksin Muazzezciğim. En yakın zamanda kapımıza dayanıp af dileyecekler. Hani? Hadi git sen hepimize birer Türk kahvesi yap. Hadi kızım hadi kalk. Hadi. Hii, bir kahve almışım ki. Böyle çekirdek aldım, evde çektim. Bir koku, bir koku aman. Hadi kızım Nil yapsana hadi.
Tamam anne tamam.
Yani şöyle arka arkaya iki dizi izlediğim hiç vaki değil benim. Yani bu ne güzel bir özgürlük.
Figen teyze, söyle şuna da kahvenin yanına böyle lokum meyve falan soysun. O bilmez öyle şeyleri, ben sana söyleyeyim.
Aman biz bildik de ne oluyor? Bilmesin o, kendi işini yapsın. Bilmeye gerek yok.
Olur mu canım, yapsın. Nil! Kızım bak dolapta taze meyve var. Çıkar onları hepsini böyle kayık bir tabağa doğra. Bak orada kivi var, muz var. Böyle kocaman bir tabağa yap onu gel. Heh.
Yardım edeyim mi?
Yok yok, yardıma ihtiyacım yok.